Emlak Lobisi'nden merhaba, ben Turgut. Emlakta İpuçları programının birinci bölümünde senetle ev satışı konusunu inceleyeceğiz. Senetle ev satışı konusunu özellikle ilk programda yapmak istedim. Çünkü son dönemde kredi faiz oranları oldukça yüksek seviyelere geldi. Bu hem konut satışı yapan firmalar için hem de alıcılar için bir külfet haline geldi. Çünkü her iki tarafın da cebinden çıkan bu faizler para olarak karşımıza çıkıyor. Elbette senetli satış yaparken dikkat etmemiz gereken belli başlı kurallar var. Dikkat etmemiz gereken. Gelin isterseniz birlikte bu maddeleri inceleyelim. Birinci maddeyle başlayabiliriz. Birinci madde olarak şirketin, konut almak istediğiniz şirketin mali yapısını mutlaka iyice araştırın. Çünkü mali yapısını bankalardan sorabilirsiniz. Mali, yani bu projeyi yapabilecek güce sahip mi? Aslında sorulması gereken birinci soru bu. Yani siz gittiniz bir projeden daire satın almak istiyorsunuz ve bunu senetle gerçekleştireceksiniz. Daha sonra sorun yaşamamak adına projenin e, projenin tamamlanması adına bu, bu firmanın e, finansal mali yeterliliği var mı? Bunu mutlaka sorgulayalım. E, ikinci olaraksa projenin, yani firmanın daha önce yaptığı projeler var mı? Bu projeler neler? Hangi illerde, hangi ilçelerde projeler yapmış? Kaç adet bunlar? E, bu çünkü bu firmanın mali gücünü, deneyimini, tecrübesini ortaya koyar. E, daha önce yaptığı konutların kalitesini de aslında oradan görebilirsiniz. Neyi nasıl satın aldığınızı aslında e, size bir background sunmuş olur. Bunları daha iyi inceleyebilirsiniz. Diğer bir konu ise üçüncü madde olarak söyleyebiliriz. Üçüncü maddede firmalar sat yap modeliyle çalışıyorsa bu sizin için bir sorun oluşturabilir. Dolayısıyla sat yap yapan firmalardan daha çok hani mali yapısı güçlü, daha iyi, daha iyi konumda olan, daha önce projeler yapmış firmaları tercih etmenizi tavsiye ederim. Diğer bir maddemiz, dördüncü maddemiz ise konut satın almayı düşündüğünüz firmanın tamamen her yönüyle araştırıp ona güven duymanız. Yani o firmaya tam olarak güven duymanız. Buna ben tam güven diyorum. Çünkü eğer içinizde en ufak bir şüphe varsa, yani bu firma bu projeyi gerçekleştirebilir mi, tamamlayabilir mi, herhangi bir sorun olur mu gibi sorular varsa hemen o firmadan uzaklaşın ve vazgeçin. Başka bir firmaya güvendiğiniz, kendi içinize sinen bir projeden daire almayı düşünün. Diğer bir konu da senetli ev satışı tercih ederken o firmanın yaptığı projenin ruhsatına bakın. Yani ruhsatını görün mutlaka. Ruhsatını da görmekle kalmayın. Gidin hangi ilçede, ilde yapılıyorsa bu proje, imar müdürü, yani ilgili imar müdürlüğüne gittiğinizde orada ruhsatla ilgili bütün bilgileri alabilirsiniz. Hangi daireyi satın aldığınızı mutlaka görün proje üzerinde. Çünkü yarın satın aldığınız daire başka bir yerde çıkabilir veya başka birinin dairesini satın almış olabilirsiniz. Bu çok önemli bir madde. Bir diğer konu, aslında en önemli üzerinde durmamız gereken altıncı madde diyebiliriz buna.
Senetle ev satın alırken örnek vermek gerekirse üç yüz bin T L'lik bir ev almışsanız senetle üç yüz bin T L'lik bir ödemeniz varsa firmaya, bunu altmış eşit taksite bölüyorsanız, eğer altmış ay vadeli alıyorsanız bu üç yüz bini birkaç çek, birkaç senet değil de eşit şekilde altmış aya bölerek bunu gerçekleştirin. Her ay, her senedin arkasına da nama yazıldır, ciro edilemez ibaresini mutlaka yazın. Çünkü bu firmanın başına ileride bir şey gelirse, herhangi bir iflas etme noktası veya projeyi tamamlamama gibi durumda sizin vermiş olduğunuz senet üçüncü şahıslara, yani piyasaya düşmez ve siz burada sorun yaşamamış olursunuz. Eğer arkasına nama yazıldır, ciro edilemez ibaresi koymaz iseniz bu e, senetleriniz piyasada işlem görebilir ve siz de bunu ödemek zorunda kalırsınız. E, davalık olursunuz. Bunlarla uğraşmamak için mutlaka her bu üç yüz bin T L'lik ödeme planını altmış ay vadeli alıyorsak altmış eşit senede bölün, yani altmış tane senet yapın ayrı ayrı ve bu altmış adet senedin arkasına nama yazılıdır, ciro edilemez ibaresini mutlaka ekleyin. Bir diğer konumuz ise yedinci madde diyebiliriz buna. E, konut satın alırken e, senetle de olsun veya banka kredisi de olsa, gerçi banka kredisinde bu bir garantörlük var ama özellikle senetle e, konut alırken e, satış vaadi sözleşmesiyle e, projelerde satış yapılıyor şu anda. E, ve bu ileride sorunlar yaratabilir. Bunun için garantiye almak istiyorsak kendimizi e, mutlaka ve mutlaka noter e, sözleşmesi yapmamız gerekiyor. Noterden bir sözleşme yapın. Ha burada bir size bir ek külfet, maliyet getirebilir ama bu sizin için ileride e, sorun olmaktan mutlaka çıkacaktır. Elinizde bir resmi evrak olacak ve bu e, sizi aslında garanti altına almış olacak bir nebze de olsa. Dolayısıyla ne yapacağız? Mutlaka e, senetle konut alıyorsak bir notere giderek noterden bir sözleşmemizi onaylatacağız. E, diğer bir e, konu ise e, mutlaka, yani sekizinci madde diyebiliriz. Mutlaka ve mutlaka bir gayrimenkul danışmanından destek alın. Yani bu destek, örnek veriyorum, piyasada e, S P K onaylı, S P K sertifikası bulunan e, gayrimenkul firmaları var. Bu gayrimenkul firmalarında çalışanlar, danışanlar var. Mutlaka bu danışanlardan, danışmanlardan e, projeyle ilgili, bölgeyle ilgili analiz çıkartıp mutlaka bilgiler alın. E, bunu niye söylüyorum? E, o projeye hakim olup o projeye ilgili size yeterli bilgileri verebilirler. Örnek vermek gerekirse bir bugün bir araba satın aldığımızda e, bir ustaya götürüp e, örnek veriyorum e, servis ücretini ödeyerek bu araçla ilgili pert kaydı var mı, hasar var mı, herhangi bir bozuk veya aksayan problemi var mı, bunları test ediyoruz ve bu testin karşılığında bir para ödüyoruz.
Burada dikkat etmemiz gereken konu mutlaka bir gayrimenkul firması ile ilgili bu S P K sertifikalı olması da aslında daha iyidir. Gidin, danışın, bir ücret mukabilinde onlarla anlaşın ve size burada aracılık etsinler. Çünkü aldığımız konutlar ciddi anlamda yüksek, üç yüz bin lira, beş yüz bin lira civarında bir ciddi, bütün hayatımız boyunca kazanıp biriktirdiğimiz paralar bunlar. Evet, bugün senetle ev satışını inceledik sizlerle hep birlikte. Ben Turgut, herkese teşekkür ederim. Görüşmek üzere.